Bir hayal kurdum, ufacık oldum. Kahramanım ben, çok sevilen ve hayvanlarla konuşurum. Göklere uçup keşfediyorum. Benim adım Nils Holgersson, tüm hayvanlar benim dostum. Nils Holgersson, dostlarımı seviyorum. Nils Holgersson, kaçma ve saklanma hiç, çünkü ben yanındayım. Gel uçalım göklere, Nils Holgersson.
Bazıları İsli Sever.
Eh, eh. Neden seninle geldim hiç bilmiyorum.
Çünkü sıra bizde. Bir sürüde herkes birbirine eşlik ve yardım eder.
Ah, ama ben bunlardan çok huylanıyorum. Ah, ah.
Evet, ben de. Çiftliğimizdeki yiyecekleri öyle özledim ki. Çürümüş sebzeler, meyve kabukları.
Ay.
Hı? Nils bak, bunlar Krobak'ın arkadaşları.
Ha? Ha? Eh, eh.
Herkes yerine alsın.
Tamam şef, çalışıyoruz.
Hey Martin, kargalar belli bir pozisyonda mı uçar?
Hayır, onlar bizim gibi değildir.
Eh, eh.
Bu çok tuhaf.
Hadi gel, neler oluyor bir bakalım.
Şey, yiyecek bulma işi ne olacak?
Dönünce devam ederiz. Sadece birkaç dakika sürecek.
Hı.
Buraya iniyoruz. Egzersize devam edeceğiz.
Nils, burası Karakuru'nun mağara girişine benziyor.
Korkma. Sadece ne yaptıklarına bakacağız.
Hazır? Şimdi ikiniz elimdeki bu dalı almaya çalışacaksınız. Hazır mısınız? Bir, iki, başla!
Biraz dinlenelim mi? Ben çok...
Krobak gibi güçlü olup kara kuru için çalışmak istiyorsanız oturup dinlenmeye vakit yok.
Ha?
Hı?
Bunlar Karakuru'nun muhafızı mı olmak istiyor yani?
Gördün mü? Haklıymışım. Burası onun mağarasının girişi. Hadi gidelim buradan.
Biraz dinlenip devam etseydik bari.
Aa,
Ha? Duydunuz mu?
Hı?
Orada birileri var.
Neler oluyor böyle?
Ha?
Hı?
Kara kuru bu.
Yanında da Krobak.
Ee, merhaba. Ha?
Hı?
Ben onun daha uzun olduğunu sanıyordum.
Bana da başında şapka olduğunu söylememişlerdi.
Galiba Karakuru'yla Krobak olduğumuzu sandı bunlar.
Ne dedin? Ben o kadar çirkin miyim?
Bu işi bana bıraksan.
<clears throat>
Oh.
Siz benim bölgemde ne arıyorsunuz bakayım?
Aa, Bay Karakuru, sizin için çalışmaya hazır olduğumuzu söylemeye geldik.
Ha, bir dakika. Kara kuru hep bir kargayla gezer. Bu siyah kaz da nereden çıktı?
Hı? Bana mı dedi bu?
Ha? E, sen bir işe yaramayan Krobak'tan mı söz ediyorsun? Ben onun yerine e, Martina kaldım. E, Karakaz Martina.
Hı?
Martina hem daha yetenekli hem de daha çok söz dinliyor, biliyor musunuz? Üstelik de çok da gözü kara bir muhafız. Martinak, onlara neler yaptığını göster.
Peki.
Çok açım, çok açım, cidden çok açım ben.
Ah, çok acıktım. Hadi ne zaman yiyeceğiz? Ha? Şimdiye dek gelmeliydiler.
Yani
Sabırlı olun. Umarım Nils yapması gereken işin önemini kavramıştır ve yine bir haylazlık peşine düşmemiştir.
Sizi yanımda işe almam için bana kendinizi kanıtlamanız gerekiyor şu an.
Artık gitsek mi diyorum?
Bekle bir saniye, bir fikrim var.
Of, böyle demenden korkuyordum.
Biz hazırız. Lütfen ne istiyorsanız söyleyin bize efendim.
İlk görevinizi söylüyorum. Gidin ve bir çuval solucan toplayın.
Ha? Ama ama biz daha farklı görevlere de hazırız.
Daha zorlu. Daha tehlikeli görevlere.
Ha? Ha?
Benim için çalışacak olan herkes her işi yapmalı.
Gak. Hmm. Hmm.
İyi düşünmemiş miyim Martin? Tek yapacağımız yemeğin gelmesini beklemek.
Bu kadar yeter. Gereğinden fazla bekledik.
ben çok ama çok açım.
Belli ki o yaramaz Nils yine işi gücü bırakıp eğlenceye daldı. Hemen gidip bul onları Gorgo.
Ha?
Gorgo!
Tamam, anladım. Ok. Ah.
Başımız derde girecek. Başımız derde girecek biliyorum.
Endişelenmeyi bırak Martin. Çuvalımızı aldıktan sonra gideceğiz işte. Ha?
Hı?
İşte bak geldiler bile.
Çuvalımızı doldurduk sayın patron Karakuru.
Teşekkür ederim. Şimdi gidebiliriz Martin. Hadi bak.
Bir dakika.
Hı?
Başka bir şey istemiyor musunuz?
Mesela canınızı sıkan şu küçük çocuğu yakalayıp getirebiliriz.
Ve tabii ki yanındaki kas sürüsünü.
Hı?
Bir an önce kaçıp gitmezsek işimiz zor.
Üçü birden peşimize düşerse bizi anında yakalarlar.
Ha? Ha?
Daha iyi bir fikrin mi var?
Aslına bakarsan evet var. Buraya gelin.
Oh, harika.
Pekala, pekala. Öncelikle sizin ekibiniz için bir lider seçmem gerekiyor.
İyi ama bu grubun lideri benim.
Artık değilsin. Yanımda olmak istiyor musun? O halde sözümü dinleyeceksin. Çünkü buraların tek patronu benim ve ben karar veririm. Buna karşı çıkan bir itiraz olan var mı? Dinleyin. Kendinizi bize göstermeniz için size bir fırsat veriyoruz. Hanginizin lider olmayı hak ettiğine Martinak'la birlikte karar vereceğiz.
Tamam, anlaştık.
Pekala kargalar, uçma yeteneğinizi gösterin. Sıradaki.
Hey, sıra bende. Sen artık lider değilsin.
Ya sahi mi?
Ben lider olmak istiyorum.
Ben lider olmak istiyorum.
Sizin lideriniz daima bendim.
Ben daha iyiyim.
Ben de akrobasiden anlarım.
Kaplumbağa bile senden daha hızlıdır.
Tamam, artık gidebiliriz.
Hey, kara kuru. Şimdi şunu bir izle. Gak.
Aa. Harika. Muazzam.
Hayır sakın. Az önce gidiyoruz dedin.
Sen şunu tekrar yap. Bu sefer sırtına beni de al.
Nils hayır.
Woohoo! Evet. Woo! <laughs> Evet.
Bunu biz de yapabiliriz.
Evet. Woo! Harika. Evet. Oh, muhteşem. <laughs> Oh! Aa! Evet.
Hey.
Wow! Oh!
Bunlar nereye gitmiş olabilir? Beni takip edin.
Kara kuruyla çalışmanın bu kadar eğlenceli olduğunu bilseydim çok daha önce gelirdim.
Evet Martinak, sen her gün kara kuruyla çalıştığın için çok mutlu olmalısın.
Kim benimle çalışıyormuş bakayım ha?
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 Şimdi hanginiz kara kuru?
Ha?
Sen ne cesaretle gözüme baka baka beni taklit edersin, söyle bakayım.
Bence kara kuru buradaki. Çok daha kudretli görünüyor.
İlk kez doğru söyledin.
Şuraya bakın. Nils bu kez başını nasıl bir derde soktu acaba? Hadi Gorgo.
Geldim. Merhaba Nils, işte sizi bulduk. Solucanlar nerede? Siz neden böyle siyahsınız?
Nasıl? Bunlar arkadaşlarınız mı?
Bir dakika. Gerçek Karakuru'nun kaz arkadaşları olduğunu sanmıyorum.
Ne kadar güzel bir aile toplantısı.
Oo.
Benimle çalışmak mı istiyorsunuz? O zaman yakalayın.
Oh.
Hadi yakalayın şunları.
Oh, oh, oh.
Hadi ne bekliyorsunuz şaşkın şeyler?
Ha? Şaşkın şeyler mi?
Diğer karakuru bize daha kibar davranmıştı.
Evet. Diğer karakuru bize böyle yapmıyordu.
Şimdi tekrar düşündüm de ben diğer karakuruyu tercih ederim.
Cevap verin. Gerçekten de onunla çalışmak istiyor musunuz?
Hayır.
O halde herkes yerini alsın.
Çabuk sopamı geri verin. Size diyorum aldığınız sopayı geri verin.
Hadi bakalım artık gidiyoruz.
Teşekkür ederiz kargalar.
Teşekkür ederiz kara. E, adın her neyse.
Kolay gelsin.
Seninle işimiz bitmedi.
Oo, çok açım, dayanamıyorum. Bakın geldiler. Aa, nihayet geldiniz. Yemeğimiz nerede? Çok acıktık.
Delikanlı, seninle ciddi bir konuşma yapmamız gerekiyor. Hı? Hı?
Bunları unutmuşsunuz.
Görüşmek üzere.
Afiyet olsun.
Olacak şey değil. Gökten yiyecek yağıyor.
Şey, e, insanlar buna paket servisi diyor.